Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok yoğun bir günün ardından çorba yapacağım. Çorba yaparken de hem size de minicik bir tarif vermiş olurum. Belki arada bilmeyenlerimiz vardır diye düşünüyorum ama muhtemelen biliyorsunuzdur. Bugüne yemeğim var. Bugün çok yoğun bir gün EBA'da. Şu an ders saatime yaklaşık bir 40 dakika falan kaldı. Hemen çorba yapmam lazım. Kuru fasulye ve pilavım var akşama. Hafsa şu an uyuyor çok şükür. O uyuyorken ben de eskilerden bilir misiniz? Bizim evde babam çok sever ve un çorbası pişer bizde. Bu arada ben ölçü falan bilmiyorum. Yani küçüklüğümden beri köyde yetişip büyüdüğüm için hep göz kararı yaptım. Annem işte bir şey yapacağın zaman hep işte göz, göz kararı derdi bana, bilmiyorum. Ölçü bilmiyorum ama sanırım şöyle bir su bardağı kadar iki kişilik, iki kişi için ya da üç kişilik bir aile için yeter artar bile. Ben un çorbasını taze seviyorum. Umaç ya da başka bir isimleri de var diye hatırlıyorum ben bunu ama mutlaka yapıyorsunuzdur. Ama mis gibi fakir çorbası yani gerçekten güzel ama çok da lezzetli. Şimdi buna birazcık böyle su katacağım arkadaşlar. Böyle birazcık karıştırayım. Bu arada siz de görüyorsunuz değil mi? Bunları birazdan böyle ovalayacağım. Şimdi belki aranızda illaki bilenleriniz çıkacaktır ama gerçekten çok lezzetli. Benim dedem eskiden cambazdı arkadaşlar. Bundan ötürü evimizde hani et eksik olmazmış tabii dedem o işi yaparken. Sucuklarımız böyle mutfakta sıra sıra dizi olurmuş işte. Ve bu çorbanın içine en çok sucuk sever babam. Biz de öyle alışmıştık. Şu an sucuk evde yok ama görüyor musunuz? Bakın şöyle. Birazdan bunu böyle yapacağım. Aynı böyle. Evet. Böyle ovalayacağım. Biz un çorbası diyoruz yani. Bilmiyorum sizde ne derler de. Bugün bir hayli halsizim, yorgunum. 2-3 gündür böyleyim. Bugün de yağmur yağıyor. Çok şükürler olsun. Uzun zamandır yağmurun kokusunu da sesini de özlemişim açıkçası. Şöyle. Evet. Ben bunu normalde arkadaşlar domates suyuna falan da yapan var. Kurutup mesela kavanoza koyup kışın istediği zaman yiyenler de var. Bazen annem de yapardı. Ama bu yeni tazesi gibi tadı güzel olmuyor açıkçası. Ben bunu böyle daha çok seviyorum. Annem hamur işlerini biz küçüklüğümüzden beri çok yaptığı için hamur işlerinde biraz daha kendimi rahat hissedip rahat hamur işleri yapabiliyorum yani. Mutfak yani yemek yapma konusunda yemek yapmayı gerçekten çok seviyorum. Şimdi köyde doğup büyüdüğümüz için Yaşınız hiç fark etmiyor. Sizden hani iş bekliyorlar. Ben 7 yaşında falan işte pilav yapıyormuşum ya, benim haberim yok yani. İşte tarlaya yemek yapıp götürdüğümü biliyorum ama şu komşularımız anlatıyor. Sen ayağının altına sandalye koyup yemek yapardın diye. Öyle işte köyde doğup büyüyünce arkadaşlar biraz daha çabuk büyüyorsunuz yani, koştur koştur. Ama yine de özledim o günleri açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Sabah kalkardık. Ne olurdu? Annem böyle derdi ki hadi kızım, hadi oğlum kalkın saat 10. Bir bakardık daha 7.30. Sonra giderdik ineklerin altına atmaya bir güzel. Onları atardık. Annem sağmaya gelirdi. Ben giderdim. Sonra böyle değiş tokuş yapardık. Sonra kahvaltımızı yapıp işte ineklere biz giderdik. Annem iş yapacaksa işini yapardı. Bakın şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle oluyor. Bunu nasıl yapacağız? Soğanlarını, ben soğanı seviyorum bunu. Soğan keseceğiz. Sonra salçayla kavuracağız birazcık. Nane, su ekleyeceğiz. Sucuk varsa vallahi sucukla çok güzel oluyor. Tabii bu tarz <laughs> şimdi şöyle güzel oluyor, böyle güzel oluyor demektense yemeklerin birazcık tamamen yeme zevki insanın kendi damak tadına bağlı. Bana sen sucuk sevmeyebilirsin. Başka bir şey koyarsın ama bilmiyorum, bir sucuk, yani sucuk dışında başka bir şeyle yapmadım. Hani et falan olmuyor yani, güzel olmuyor bunda. Ama sucuk güzel yakışıyor, sucuk ya da sade. Bugün gerçekten çok yoruldum. Amine de uyuyunca dedim ki zaten bu çorbayı da canım çekiyordu. Dedim hem yapayım hem de biraz sohbet muhabbet edelim. İnşallah. Hafta içi dersleri olunca gerçekten hem eve yetişmek hem çocuk hem video çekmek kesinlikle zor oluyor. Ama böyle bulduğum aralıklarda çekmeye çalışıyorum. Tabii inşallah güzel videolarımız, hazırlandığımız videolarımız da gelecek. Allah nasip ederse. Onlara hazırlanıyoruz elbette ki. Şöyle. Bak ne güzel oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle işte. Böyle. Umaç, umaç, ovalama. Artık sizin tabirinizde nedir bilmiyorum, yörenizde. Ben biraz daha bunu böyle şey seviyorum. Böyle büyük büyük hamurlu seviyorum. Güzel oluyor. Benim de sevmediğim bir şey yok gerçekten. Allah'ın <laughs> yaratmış olduğu her şeyi seviyorum. <laughs> Halimden de belli. Arkadaşlar kilo veremiyorum. Neden? Çünkü yiyorum. Allah kahretmesin. Son 10 kiloyu veremiyoruz. 10 kilo. Yani azıcık bir boğazımızı tutsak 2 ay gidecek ama gündüz mesela yemiyorum yemiyorum. Akşam <laughs> Emre bir geliyor. Aşkım canım şu çekiyor. Aşkım canım. Sonra hop ben de onunla eşlik ediyorum. Yani gündüz yemememin hiçbir faydası olmuyor ama bu beni tabii ki üzüyor. Neyse. <clears throat> Yine dikkat ediyorum. Hani en azından kilo almadım ama kilo da veremiyorum ama çok kötü bir şey. Vermek istiyorum çünkü hiçbir kıyafetim olmuyor. Hiçbir tanesi olmuyor. Ama motivasyonu bulamıyorum. Nasıl bir motivasyon olmalı onu da bilmiyorum. Her türlü motivasyon deniyorum şu an arkadaşlar.
Evet. Şimdi soğanımızı yapmaya geçebiliriz. Çorbanın yanına turşu, of çok güzel oluyor ya. Bilmiyorum, seviyor musunuz kış turşularını? Anacığım sağ olsun bize kuru veriyor kışları kendine kurarken. Gerçekten. Hiç daha ben kendi başıma turşu kurmadım ama anneme yardım ettim. O şekilde kurdum ama bu sene hepsi kendisi kurdu yani. Allah eksik etmesin inşallah. Soğanımızı da dökelim. Aa, cızır cızır. Etsin bakalım. Şimdi arkadaşlar bu biraz kaynayacak. Ondan sonra da hop bunu atacağız. O kaynarken ben bu arada kestanelerimiz vardı. Geçen hafta annem köyden getirmişti. Onları şöyle bir cızdırık atıyorum ve ocağa koyacağım kaynatmaya. Tabii kestane siz de biliyorsunuz ki sobanın başında, o sobanın üstünde çok çok güzel olur. Çocukluğumuz da öyle geçti bizim şimdi canlar. Yani özlüyoruz haliyle o hayatı. Tabii ki içindeyken bazen kıymet bilinmiyor. O da tabii yüklerin fazla olmasından kaynaklı olsa gerek. Yoksa köy hayatı güzel elbette ki. İnsanın bir geliri maaşı olduktan sonra. Bu arada bak bu da kaynıyor. Hem onu da atmış oluruz. Allah nasip ederse. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu zamanlarda hindiler büyüyor. Allah nasip ederse. Teyzeme de söyledim. Teyzem de köyde. Dedim teyze bana da bir hindi ayırır mısın? Hindi etini de çok seviyorum bu arada. Gerçekten mübarek kuzu eti gibi oluyor. Hatta lüks lokantalarda arkadaşlar ne yapıyorlarmış biliyor musunuz? <laughs> Kuzu eti niyetine. Yani gülünecek şey değil ama hindi eti maalesef veriyorlarmış. Bu da içler acısı bir durum. Bir yandan da şöyle kaynadı mis gibi. Oh, vallahi işte bu benim küçüklüğümün çorbası arkadaşlar. Bu beyaz tarhana dediğimiz bir tarhana var. O. Ne bileyim. Bunlar benim küçüklüğüm işte. Herkes nasıl sizler bir yemek yediğinizde küçüklüğünüzü hatırlıyorsanız bu çorba da benim küçüklüğüm. Ay, dedem içine bunun turşu sıkardı babam.
Böyle biraz iri taneli, iri topaklı seviyorum. Küçük topakları da güzel oluyor tabii de. İri topaklı daha çok seviyorum. Yani erişte nasıl çabucak pişiyorsa bu un çorbamız da öyle pişecek. Tuzumuzu atmadık yalnız, onu unuttuk. Tüm baharatlarımı böyle kavanoza koydum. Gerçekten çok rahat ettim. Gayet de güzel. Oh arkadaşlar ya, görüyor musunuz ya? Ne güzel oldu ya. Allah ne güzel nimetler vermiş bize gerçekten. Kaynaması bir de başka be çorbanın be. Hadi bakalım. Evet. Bu kadar işte bak, bu kadar basit bir çorba. Hızlı, basit. Şu bak kaynayışa bakın. Oh. Bakın çok güzel. Ya ben nasıl bir insan? Bunun kaynayışından keyif aldım şu an. Hafta içi var ya ben ben değilim. Hafta içi o kadar yoruluyorum ki. Yani kendimden geçiyorum arkadaşlar. Koştur koştur ev işi. Koştur koştur şey. Şu an var ya evde o kadar iş yapılacak var ki. Yemeğimi bir yapayım, derslerim bitsin. Vaktim kalırsa inşallah evimi silip süpüreceğim. Daha süpüremedim. Ne yapalım? Bir şeyin altında, bir koltuğun altında 3-4 tane karpuz olunca böyle oluyor. Bir tane olsa iyi olur değil mi? Eskiden dağlara kestane toplamaya çıkardık. Çuval çuval arkadaşlar. Sırtımızda akşama kadar taşır. Yemek, mesela peynir ekmek alırdık. Bir de çok zevkli olurdu mübarek. Bir de bu kestane çıkacağı zaman bir döbelen mantarı var bizim Kandıra'da. Onlar da olurdu. Uuu, tepsi kadar bir mantar bulduk annemle bir kere. Var ya etten güzeldir yani o mantar da mübarek. Et gibidir diyeyim daha doğrusu. Bir yaptık mı koca bir tencere. Hele o mantarları sobanın üzerinde koymak, tuzlayıp yemek. Gerçekten bunların insanın hayatında yaşayıp tatması gereken şeylerden biri. Çocuklarımız soba nedir bile bilmiyorlar. Biz sobanın ışığında büyüdük. Güp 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 ederdi. Şimdi üzülüyorum yani. Sokağa çıkamıyor ki çocuklar. Zaman da kötü. Çok acıktım arkadaşlar. Yani şu tezgahta battığı zaman bana gelme geliyor ya arkadaş ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Çorbamız pişti bile. Oh şöyle. Tatam. Çorbamız oldu. Gelin şöyle tadına bakayım. Çok sıcak. Yani şu soğan olsun, un olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her türlü yemek oluyor. Çok güzel olmuş gerçekten. Bilmeyenleriniz varsa bir değişiklik olmuş olabilir diye söyledim. Ben güya geçenlerde malak tarifi <laughs> verdik annemle. <laughs> Belki kimse bilmiyordur diye. Meğerse herkes yöresel olarak bir yemeğiymiş. <laughs> Neyse arkadaşlar, size Allah'a emanet ediyorum. Ben şimdi yemeklerim tamam. Kestanem de olacak. Derse geçiyorum. Sizi çok çok öptüm. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs> İnşallah çıkıyorumdur.